Herkese günaydın.
Günaydın.
Şimdi tekrar Türkbükü'nden çıktık. Bir seyir yapacağız. İlk önce açığa gidelim. Biraz balık avlayalım diyoruz. Arkasından da Hattat Koyu'nda güzel bir kahvaltı yapacağız. Belki sonra bir de Cennet Koyu'na gideriz. Denize gireriz ve arkasından geliriz. Öğlene kadar bugün hava biraz daha güzel. Bakalım. Hadi bakalım. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Hattat koyu, diğer adı da Palmiye koyu da diyorlar. Sahibi Ahmet Hattat diye e, bir iş adamının evi var. Ondan onun ismini vermişler koya da. Ama koyda da tekne koyacak yer yok yani. Denize girmek bile zor neredeyse. Bakalım biz de bir yere sıkışıp bir kahvaltı yaparsak çok iyi olur. Hattat koyuna geldik. Demirimizi attık. Deniz sakin, bekliyoruz. İlk hedefimiz açıkta biraz balık avlamaktı fakat yemleri unuttuğumuz için balık avlayamadık. Direkt geldik buraya. Ama Aslı Hanım hala hırs yapmış durumda. Ekmekle balık yakalayıp yem yaparız diyor. Başardı da bu arada. Bir tane balık yakaladı. Bir tane ferke var içinde. Bilmiyorum görülüyor mu? Bir adet ferke. Hala canlı.
Yemimiz hazır. İnatla balık tutmaya çalışıyor ekmekle.
Ama suyu çok güzel.
He?
Suyu çok güzel.
Evet. Güzel. Sabah bir de çok sakin. En güzeli denize girmek burada. Oo.
Balıklarını kaçırma.
Deniz ılık zaten ya.
Hı hı, geldi.
Oo, gerçekten güzel. Elini tutuyor mu senin balıklar?
Yakaladım.
Yakaladın mı? Ha?
Hı?
O vallahi bravo. <laughs> Küçük onlar ya. Yem mi? Canlı yayında. Yemler geliyor. Kolay gelsin aslanım.
Teşekkür ederim.
Oh, daha ne olsun. Evet, çayımız doldu. Haydi bakalım. Kahvaltımız da hazır. Böyle bir manzarada kahvaltı yapmak da ayrı bir keyif. Biz kahvaltımızı yapalım. Sonra görüşürüz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Aslı kahvelerimizi yapıyor. Kahvelerimizi içeceğiz. Hala Hattat Koyu'ndayız. Ee, bu arada da biraz kendimizden bahsedelim. Benim ismim Arda. Aslen Fethiye'liyim. Ee, beden eğitimi öğretmeniyim. Eşim Aslı kimyager. İkimiz de Aydın'da görev yapmaktayız. Ee, eşim Aslı e, Türkbükünlü. Aslen Türkbükü'nden. Babası Türkbükü doğumlu. Yabancı değiliz yani buralara. Ee, merhaba. Korna çalıyor bu arada bir tekne de. Bize değil herhalde. Ee, bu tekneyi almadan önce teknemiz var mıydı? Vardı, evet. dört elli bir tane yerli yurt teknemiz vardı. Onunla da çıkıyorduk, dolaşıyorduk, balık avlıyorduk. Genelde balık avlamayı seviyoruz. Ama e, böyle kalamıyorduk. Çok uzak yerlere gidemiyorduk. Ondan dolayı böyle bir tercihte bulunduk. Hem dedik gerektiğinde e, bir koya çekelim, uyuyalım, yatalım. Bir tane de kızımız var bizim, Adamina adında. Sabah erken kalkamadığı için gelemiyor bu ara. Bizimle değil. Ama ileriki turlarımızda muhakkak olur. İnşallah siz de tanışırsınız. Ee, işte böyle biz seviyoruz denizi. İkimizin de sahil kenarı olmasından dolayı, doğmasından dolayı seviyoruz. Denizde hep iç içeyiz. Tekne tercihimizde de yani böyle başka koylara, böyle e, kimsenin olmadığı koylara gidelim. E, piknik yapalım, yemekler yiyelim, balık tutalım, zaman geçirelim istedik. Fakat Bodrum'da bu çok kolay değil. Bodrum'da sakin bir yer yok. Her yerde tekne var. Yani Bodrum'da araç trafiğinden bahsediliyor fakat deniz trafiği de inanılmaz. Yani hiç sakin bir tane koy bulamazsınız. Her yerde e, büyük motor yatlar. Allah'tan bizim küçük teknemiz, her yere girebiliyoruz rahat. Çok sorun yaşamıyoruz. Ama gerçekten çok kalabalık. Yani denize girmek de çok da kolay olmuyor bu kalabalığın içinde. Ee, tabii biz Bodrum'u, Türkbükü'nü Ekim, Kasım bu aylarda daha çok seviyoruz. Kimse olmuyor. Her yer sakin, bize kalıyor neredeyse. İnşallah o zamanlarda daha iyi e, geziler yaparız. Daha uzaklara gitmek istiyoruz. Buradan çıkıp Gülle, e, Kıyı Kışlaca, Didim'e gitmek istiyoruz. Fakat bu aralarda hava şartları çok kötü. Yani saat on bire, maksimum on ikiye kadar geriye dönmemiz gerekiyor. Yoksa açıkta inanılmaz dalgalar var. Yani o dalgalarla da çok boğuşmak istemiyoruz.
Yani tecrübemizde e, tamam tekne kullandım, daha önce de kullandım. Fakat yani bir riske de gerek yok işin gerçeği. İşte böyle yani. Güzel zaman geçirmek amacımız. Ee, herkese de böyle bir tekneyi, tekne ile dolaşmayı, yeri geldiğinde teknede kalmayı veya karaya çıkıp kamp kurmayı tavsiye ediyorum. Biz çadırlarımızı, hava e, yataklarımızı falan her şeyi aldık ama daha karada bir kamp kuramadık. Çünkü çok sakin bir yer bulamadık. Sakin yerlere de gidemedik. İnşallah o zamanlar da gelir ama Eylül, Ekim gibi bu işleri daha rahat yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bakalım inşallah. Bu arada e, kanalın içeriğinden de anlayacağınız üzere ben aynı zamanda tenis antrenörlüğü de yapıyorum. Kanalı ilk kuruş amacım da e, tenis hakkında insanları bilgilendirmek, e, bir kaynak oluşturmak istedim. Ama Türkiye'de çok bir karşılığı yok bu tenisin maalesef. Yapacak bir şey yok ama ben tenise devam edeceğim. Tenis videoları atmaya yine devam edeceğim. Arada da böyle e, gezilerimizin videolarını atacağım. Biz gezmekten zevk alıyoruz. Bunları da paylaşıyoruz. Çok e, büyük bir amacımız, çok büyük bir beklentimiz de yok ayrıca bundan. Sadece zevk alıyoruz. Keyfimiz. Başka bir şey değil. Bu arada Aslı'nın e, kendine ait YouTube kanalı da var. Abonesi falan fazladır biraz. Etkinlik Adası. Şuraya bırakıyoruz. Nereye bırakıyorduk? <laughs> Bir yere bırakalım. Takip edin. Abone olun ona da. <laughs> Biz şimdi kahvelerimizi içelim. Artık Hattat'tan ayrılma zamanı geldi. Aslı burada küçük balıklar tuttu. Onları parçalayıp yem yapıp büyük balık tutmayı hedefliyoruz. Açığa gidelim. Dalga falan yoksa açıkta, yoksa tekrar Türkbükü koya girip orada balık avlamayı düşünüyoruz. Bakalım. Haydi. Bak aşkım, orada plaj var bir tane.
Hmm, gördüm.
Bak. Plaja gidelim biz.
İpleri vardır.
Var zaten.
Her yerde ip var zaten. Karaya çıkmak zor.
Aşkım hem kırmızı hem siyah ip var, görüyorsun değil mi?
Evet. Kapatmış plajı. Baksana ne güzel plaj var orada normalde.
Evet.
Ama çıkma şansın yok. Diğer tarafta var mı ipi onun?
Mutlaka vardır. Yani dört bir yerden bağlamış herhalde. O siyah ipin nereye gittiğini göremiyorum.
Siyah ip de bir kayaya bağlı.
Hmm. Var tabii, orada da var. Durmaz ki başka türlü.
Ha, orada da varmış. Plajı kapatmış yani adam.
Ya geçmek istersen altından geçilir de.
Evet. Havaya bak.
Bozdu gene. Şurada teknelerin fazlaca olduğunu gördüğünüz nokta Cennet Koyu, Gölköy. Şuralarda da çiftlikler var. Balık tutmak için güvercinlikten özellikle çıktıkları. Bugün sabah dokuzda rüzgarı bir knot gösteren Windy programına da selamlar. Şimdi rüzgar fazlalaştığı için koyun içine dönüyoruz. Bir gün de Cennet Koyu'na geleceğiz kamp için.
Şimdi koyun içine girip benim tuttuğum balıklarla daha büyük balık tutmayı deneyeceğiz bakalım.
Şimdi Türkbükü koya geldik. Küçük balıkları yem olarak kestik. Oltalarımıza taktık ve bakalım büyük balık küçük balığı yiyecek mi? Göreceğiz. Atalım bakalım. Bismillah. Attım ağzına, gitsin kara boğazına. Haydi bakalım. Bol şans. Dedim mi?
Çok değil.
Ey boşver. Koca bir çupra alayım geçen seferki gibi.
Şu.
Hop. Küçük ama. Küçük balık da küçük balığı yemeye çalışıyor. O nasıl olacak? Bu küçük olunca yakalanmıyor tabii. Hırsız. Yani gerçekten küçük balık küçük balığı yedi herhalde ya. Gerçekten ya. Vay hırsıza bak ya. Benim sistem takılmadı. Haydi. Otluk olabilir burası ya.
Yani
Otluk olabilir. Altı. Genelde öyle ya göl.
çikolata zor şekerleme.
Geliyor mu?
Her şey
Hadi bakalım. Versene. Hani? Geliyor. Kesin büyüktür o.
Çok büyük.
Yani.
Kaçan balık tabii.
Yani.
Balık tutma denemelerimiz çok başarılı geçmiyor. Benim açımdan hiç geçmiyor zaten. Aslı yine e, bir iki tane ferke tuttu. Bodrum'da ferke diyorlar da ot balığı diğer adı herhalde. Başka bir şey de diyorlar, bilmiyorum. Kızartması çok güzel olur. Biz çok beğeniriz. Çok genelde tutulmayan bir balık ama Bodrum'da sevilir yani. Kızartması özellikle. Küçük balık parçaları taktık. Ee, ona da küçük balık geldi. Büyük balık gelmedi yani. Büyük balık sevmedi herhalde filetoyu. Kılçıklarını ayırmadıydı Aslı. Sorun orada herhalde. Ben pes ettim zaten. Aslı hala direniyor birkaç tane daha tutmak için. O da bıraktıktan sonra yavaş yavaş gideriz artık. Saat de on biri geçiyor. Sıcakta bastırmaya başladı zaten. Bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz Aslı balık tutacak diye. Evet, bildiğiniz üzere Türkbükü'nde e, hep genelde çok ünlülerin, zenginlerin evleri, yalıları var denize yakın. Bunlardan biri de Fatih Terim'in, tam karşımızda duruyor. Orası denizde kendi plajı, iskelesi var. Hemen yanında da e, işletmeler var. Magazinde duyuyorsunuzdur. Bir lahmacunun, bir hamburgerin beş yüz lira, bin lira olduğu, adisyonların ödendiği mekanlar. İnsanların tercihi tabii. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Türkbükü'ne, limana teknemizi bağlayacağız. Gidelim evde biraz dinlenelim artık. Balık e, biraz önce de bahsetmiştim. Aslı yakaladı birkaç tane ferke. Ben yine yakalayamadım hiçbir şey.
Çok zevkli değildi ama.
Yani gerek yok. E, artık gidelim eve, dinlenelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.